Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tam ölçü tam kıvamda çok lezzetli bir çorba tarifi hazırladım. Ben malzemelerimi hazırladım. Malzeme listesini açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tarifimin yapımında öncelikle tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı alıyorum. Sıvı yağım yeteri kadar ısındıktan sonra 2 tane orta boy irice doğradığım soğanlarımı yağımın içine ekliyorum. Soğanlarımı karamelize olma kıvamına gelinceye kadar sürekli karıştırarak 3-4 dakika boyunca kavuruyorum arkadaşlar. Bu aşamaya çok dikkat edelim. Mutlaka karamelize olma kıvamı alıncaya kadar kavuralım soğanlarımızı. Dikkat edelim, yakmayalım. Soğanlarımı yaklaşık bir 4-5 dakika boyunca kavurdum. Ardından 3 tane orta boy doğradığım havuçlarımı da ekliyorum. Yine şöyle 3-4 dakika boyunca kavuracağım. Bu kavurma aşamalarına dikkat edersek çok lezzetli bir çorba elde edeceğiz arkadaşlar. Mutlaka bu ayrıntılara dikkat edelim. Ardından 3 tane irice doğradığım sarımsaklarımı da ekliyorum. Yine şöyle bir 10-15 saniye çevireceğim. Kokusu çıkıncaya kadar sarımsaklarımın. Çok fazla da kavurmamıza gerek yok. Bir 10-15 saniye çevirdikten sonra 2 su bardağı yıkayıp suyunu süzdüğüm mercimeğimi de ekliyorum. Yine 3-4 dakika boyunca sürekli karıştırarak kavuracağım. Videomu da buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Mercimeklerimi de birkaç dakika boyunca sürekli karıştırarak kavurduktan sonra suyumu ekliyorum. Ben ilk etapta 10 su bardağı su ekledim. Daha sonra yine kıvamına bakarak tekrar su eklemesi yapabiliriz. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuzumu ekledikten sonra güzel bir karıştırıyorum. Ardından tüm sebzelerim, mercimeklerim yumuşayıncaya kadar çorbamı kaynatmaya bırakacağım. Çorbam yaklaşık 20 dakikadır kaynamakta. Yavaş yavaş sebzelerim de yumuşamaya başladı. Ben bu etapta 3 su bardağı su tekrar ekledim arkadaşlar. Toplamda 13 su bardağı su eklemiş oldum. Sizler de kıvamını ayarlayarak, göz önünde bulundurarak su eklemesi yapabilirsiniz. Yaklaşık bir 10-15 dakika daha kaynattım çorbamı. Sebzelerim de tamamen yumuşadılar. Ocağımı kapatacağım. Çorbamı tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçireceğim. Yapımı çok pratik ve kolaylıkla da hazırlanan, kavurma işlemlerine de dikkat edersek çok lezzetli bir çorba elde edeceğiz arkadaşlar. Mutlaka bu kavurma işlemlerine dikkat edelim. Çorbamı tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirdikten sonra şöyle bir bakıyorum kıvamına. Çok güzel oldu kıvamı. Şöyle bir çay kaşığını çok doldurmadan karabiberimi ekliyorum. Bir çay kaşığı acı toz biberimi ekliyorum. Bir çay kaşığı zerdeçalım var. Zerdeçalımı da ekliyorum. Bir çay kaşığını da çok doldurmadan kimyonumu da ekliyorum. Tüm baharatlarımla çorbamı şöyle bir güzel karıştırıyorum. Ardından çorbamı kısık ateşte kaynatmaya bırakıyorum. Çorbamız kaynarken çorbamızın üzeri için yağını da hazırlayalım. Şöyle bir tavama çeyrek çay bardağından biraz daha az sıvı yağımı aldım. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağım var. Tereyağımı da ekliyorum.
Tereyağım eriyinceye kadar ısıtmamız yeterli olacak arkadaşlar yağımızı. Tereyağım da tamamen eridikten sonra şöyle bir yemek kaşığı kadar kuru nanem var. Kuru nanemi de ekliyorum. Hemen ardından ocağımı kapatacağım. Hazırladığım yağımı çorbamın üzerine ekleyeceğim. Kıvamı, lezzeti harika bir çorba oldu arkadaşlar. Ben bir su bardağı su tekrar ekledim. Toplamda 14 su bardağı su ekleyerek çorbamı hazırladım. Sizler daha koyu kıvamlı istiyorsanız çorbanızı 13 su bardağı yeterli olacaktır. Yağımı da ekledikten sonra birkaç dakika boyunca tekrar kaynattım. Şöyle size son halini de göstermek istiyorum. Kıvamı tam yerinde, çok lezzetli bir çorba oldu arkadaşlar. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.